Ne oynayacaksın?
Robot ona ve bebek ona.
Robot mu? Beraber oynayacağız. Lego mu oynayacaksın?
Çünkü ona ben
Tamam. Ne yapacaksın peki? Bam bam yapsana Miraç. Bam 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 bam. Yap bakalım. Oo, ne yapıyorsun bakalım?
bam yap.
Ama bu biraz farklı bir bam olmuş.
Bam bam.
Sen farklı bam bam yapıyordun.
Sen de yap.
Tamam, ben de yapayım. Ne yapayım?
Bam bam yap.
Tamam, yapacağım.
Ev yap. Ev yap. Buna ev yap. Ev yap. Buna ev yap.
Tamam, yap bakalım ev.
Tatlı bam yap. Tatlı bam yap.
Bu ne oldu şimdi? Ne yaptın şimdi sen?
Tatlı bam yap.
Saklı bam ne demek?
Tatlı bam.
Hiçbir şey anlamadım dediğinden.
Tatlı bam. Gemi yap. Sen de gör gemiyi.
Tamam.
Annenin gemiyi.
Yap bakalım.
Annenin. Benim gemiyim.
Çok güzel oldu gemin. Uçak yap şimdi bir de.
Salat yap. Salat.
Füze mi yaptın?
Salat yaptım.
Fırlat. Evet, çok güzel oldu. Çok güzel oldu.
Aa, kafama geldi.
Aa, dikkat etmelisin. Kafan acır, değil mi?
Geldi geldi. Senin baba onay. Baba da onay.
Evet. Evet, baba da oynar işten gelsin. Hadi bir şeyler yap hadi. Sen böyle böyle yap. Bak ne yapıyordun? Böyle yapıyordun, böyle yapıyordun. Sonra bak böyle yapıyordun Miraç.
Bak ne yaptım.
Ne yaptın? Ne o?
Bak.
Ne o?
Kale.
Bak böyle yap. Böyle yapıyordun ya. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Yap bakalım.
Böyle yaptım. Bam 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 bam.
Evet. Ay çok güzel oldu.
Bam bam bam.
Çok güzel oldu. Şimdi bir de uçak yap bakalım.
Tamam.
Uçak nasıl yapıyordun uçağı?
Gemi yap.
Oo, çok güzel.
Böyle yap uçak. Dia dia dia. Dia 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 dia.
Dia, dia, dia. Hadi
Sen de dia yap. Sen de dia yap.
bana da yap bakalım.
Dia yaptım.
Evet, teşekkür ederim. Çok güzel olmuş.
Dia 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 dia.
Dia, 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 dia.
Sen de
Evet.
bak dia.
Evet.
Link.
Dia, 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 dia.
Ama.
Olmaz. Tamam. Başka bir şey yap bakalım. Uçak yap hadi, uçak yap.
Anne bir şey yaptım.
Ne yaptın peki?
Bak. Anne bak. Anne bak ne yaptım.
Ne yaptın bakalım?
Ne de diğeri. Bu da diğeri.
Evet.
Yaptım.
Çok güzel.
Uçak yaptım.
Hoşça kal de bakalım.
Hoşça kal.